Evet, bu size sorulmuş bir soru. Biraz farklı sormuşlardı iş güvenlik uzmanlarına. Bu da doktorlara sorulmuş. Evet, doğru cevap ne acaba? Aslında bakın diğer sağlık personeli arkadaşlar ya da iş güvenlikçi arkadaşlar bakıyorlarsa bakın böyle bir soru onlara da çıkabilir. Ne dersiniz? Doğru cevap nedir burada? Bekliyorum. <laughs> Arkadaşlar hepatit B aşısı E'ye karşı koruyucu mudur sizce? Hı? Koruyucu mudur? Doğru cevap bir arkadaşımızdan geldi. Tebrik ederim onu. Arkadaşlar hepatit B aşısı bir kere 0, 1 ve 6. aylarda olmak üzere 3 doz halinde yapılıyormuş arkadaşlar. Bunun dışında ikincisi, yani demek ki tek doz uygulanmıyormuş, 3 doz uygulanıyormuş. Hepatit B aşısı hepatit D'ye karşı, yani delta hepatite karşı koruyucudur. E'nin ne aşısı var ne de koruyucu. D'ye karşı evet seçin. Yani D diğer adıyla delta hepatit diyorlar. Hepatit A'nın kendi aşısı var. Başkasına karışmıyor. Hepatit B kendi aşısı var. Ama hepatit B aynı zamanda hepatit D yani delta hepatite karşı da koruyucu. Hepatit C'nin aşısı da yok. Hepatit E'nin aşısı da yok. Anlaştık mı? Bu size sorulmuş bir soru, haberiniz olsun.